Bir ulusun yeniden doğuşu. 30 Ağustos sadece bir tarih değil, kararlılığın, fedakarlığın ve bağımsızlığın simgesi.
Arkadaşlarım, ben Anıtkabir'e gittim. Anıtkabir'de Atatürk'ün mezarını gördüm. Üzgünüm çünkü Atatürk ölmeseydi daha da iyiydim.
Korkma, sönmez bu şafaklar yüzden al sancak. Sönmeden yurdumuz dertten en son ocak.
Her yıl muhakkak, özellikle ben de emekli askerim, bu döneme denk getirmeye çalışıyoruz.
Peki bir emekli asker olarak Başkomutan Atatürk'ümüze ne söylemek isterdiniz?
Keşke bugün de olsaydı derdim.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Başka ne diyebilirim ki?
40 günlük bebekten yaşlısına.
Bugün oğlumuzun 40'ı çıktı. Hem onu kutlamak istedik hem de atamızı ziyarete getirip Zafer Bayramı'nı kutlamasını istedik. İlk milli bayramı çünkü.
Atamın armağanı olan bayramımız. Hiçbir zaman kaçırmadığım bir şeydir. Her geldiğimde tüylerim ürpererek gidiyorum.
Başöğretmen Atatürk, Başkomutan Atatürk unutulmadı.
Atatürk benim baş öğretmenim. Ne öğrendim ise ondan öğrendim. Baktım ki esker, ben de eskerim. Elimde tüvam, nöbet beklerim. Kurban olayım Atatürk'e.
Türk milletinde namus, iman var. Atatürk'ün kahramanlığını görünce şaşırdı düşmanlar.
Ben evlendikten sonra ilk işimiz atamızın huzuruna çıkmak oldu.
Siz neler hissediyorsunuz? Burada olmak nasıl bir duygu?
Huzur dolu, güzel bir duygu, tarif edilemez bir duygu.
Saygı, özlem ve minnetle.
Anıtkabir semalarında dalgalanan Ay Yıldız bugün her zamankinden daha parlak.